Üniversitemiz Spor Bilimleri Fakültesi akademisyenleri tarafından Spor Her Yerde sloganıyla Sason'a bağlı Yücebağ'da Borsa İstanbul Yatılı Bölge Okulu'nda öğrenciler için spor parkuru oluşturdu. Rektör Profesör Doktor İdris Demir'in katıldığı programda Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı, öğretim elemanları tarafından kurulan parkurda öğrenciler spor yaptı, kıyasıya yarıştı. Ortaokul öğrencilerinin takımlar halinde katılım sağladığı parkurda spor yapma imkanı bulan öğrenciler doyasıya eğlendi. Akademisyen Öğrenci Buluşmaları projesi kapsamında gerçekleştirilen etkinlikte akademisyen ve öğrencileri yalnız bırakmayan Rektör Demir,
Spor Bilimleri Fakültesi akademisyenleri, hocalarımız sporu her bir yana yaydılar. Üniversitemizin bütün imkanlarını seferber ettik. Spor ahlakıyla ahlaklanmalarını istiyoruz evlatlarımızın.
dedi. Parkuru deneyimlemek isteyen tüm öğrenciler okul bahçesinde yapılan etkinlikte birbirleriyle yarıştı. Üniversitemiz öğretim elemanlarına teşekkür eden okulun idareci, öğrenci ve öğretmenleri, profesyonel hocaların yaptığı etkinlikten duydukları memnuniyeti dile getirerek yeni aktivitelerde yapmak istediklerini belirttiler.